Roma'nın ve şüphesiz ki tarihin en çılgın isimlerinden biri o, yani Caligula. Yüzyıllar boyunca yaptıklarının efsanelere ya da abartılan hikayelere dayandığı düşünülüyordu. Ama araştırmalar bizi bazen korkutan, güldüren, sinirlendiren, çıldırmış bir adamın gerçek hikayelerine her gün biraz daha fazla yaklaştırıyor. O tüm Roma tarihinin en akıl almaz karakterlerinden biri. Görüşlerini de belirteceğimiz kimi tarihçiler vakaların abartıldığını söyleseler de onlar dahi gerçeklik payı olduğunu inkar etmemektedir. Caligula, tam ismi Gaius Julius Caesar Augustus Germanicus'tur. Bu son derece garip, korkunç, çılgın ama bir o kadar da ilginç kişilik Roma İmparatorluk devrinin üçüncü imparatorudur. Caligula, İmparator Tiberius tarafından evlat edinilmiş ve Tiberius'un ölümünden sonra hükümranlığı başlamıştır. Caligula, Orta Çağlar ve Yeni Çağlardaki anlamıyla bir imparator değildir. Roma'nın diktatörleri olağanüstü zamanlar içinde fevkalade yetkiyle senato tarafından tayin edilirdi. Eğer bu yetkiler altı ay ya da bir sene değil de bütün bir ömre uzatılırsa ortaya çıkana imparator denirdi. Keza Gaius Julius Caesar bile imparatorluk unvanını alamamıştır. Milattan sonra otuz yedi yılında başa geçtiği düşünülen Caligula'nın bu dönemi ancak dört yıl kadar sürebildi ve neticede kendi sonunu elleriyle hazırladı. dört yıllık hükümranlığın üç yıldan biraz daha fazla zamanının başarıyla geçtiğini söylemek mümkündür. Bu dönemde hem halk hem de devlet için verimli işler yapmış, yeni su yolları inşa ettirmiş, vergilerde indirime gitmiş, yangınlarda zarar görenlere yardım elini uzatmış, yarım kalan bazı yapıları tamamlamıştır. Ancak bir süre sonra Caligula bir rahatsızlık geçirir ve işte zalim, çılgın ve korkunç canavar bundan sonra ortaya çıkar. Rahatsızlığının nedeni günümüzde ancak tahmin edilebiliyor. Fakat hanedan ailesinin bir üyesi olması hasebiyle amcası İmparator Tiberius tarafından bütün akrabalarının öldürülmesi gerçeğini görerek aynı korkuyla büyümesi Caligula'nın bilinçaltını fazlasıyla kötü bir dünya algısıyla doldurmuştu bile. Hatta amcası İmparator Tiberius'u da bir yastıkla boğdurarak onun öldürttüğü düşünülür. Tüm bunlar bozulmaya müsait bir psikoloji yaratmış ve hükümdarlığında geçirdiği fiziksel bir rahatsızlık sonucunda da zihinsel olarak çıldırmış bir imparator karşımızdadır artık.
Ona atfedilen şu sözler şahsın ne kadar çıldırmış olabileceğini özetliyor. Roma İmparatoru Caligula bir gün dürüstlüğü ve cesaretiyle tanınan General Prakus'a şöyle der. Sen dürüst bir adamsın Prakus. Bu nedenle gerçek bir Romalı olamazsın. Bu yüzden seni Roma'ya ihanetten tutukluyorum. Şimdi gelelim Caligula'nın yaptıklarına ve Roma'nın neden tüm bunlara rağmen yıkılmadan gücünü devam ettirebildiği meselesine. Öncelikle kendisine vatanın ve orduların babası, en iyi ve en büyük hükümdar, inançlı gibi birçok takma isim alır. Ülkenin dört bir yanından getirttiği tanrı heykellerinin kafalarını kestirip kendi kafasının heykelini monte ettirir. Kendisine bir tanrıymış gibi tapınak yaptırır ve ona kurbanlar sunulmasını ister. Bu kurbanlar arasında flamingolar, tavus kuşları, horozlar ve tavuklar başı çekmektedir. Roma'nın baş tanrısı Jüpiter'in tapınaktaki heykeliyle sık sık konuştuğu görülür. Hatta bazen tanrının heykeliyle yüksek sesle tartışmaya girer. Kardeşi Tiberius'u ve ardından da kayınbabası Silyanus'un boğazlarını usturayla kestirerek öldürür. Burada Silyanus'u öldürme gerekçesi ise kendisi fırtınalı bir denize açılırken Silyanus'u nasıl olup da onu uğurlamaya gelmediğidir. Ancak zavallı Silyanus'u deniz tutmaktadır ve onun bu korkusu ölümüne sebep olmuştur. Tarih böyle birçok garip olayla dolu. Caligula'nın yasakları. Kız kardeşi Drusilla öldüğünde yas ilan eder ve bu yas süresince Romalıların gülmesini, yıkanmasını, ailecek yemek yemesini yasaklar. Bu acıya dayanamayıp bir gece saraydan kaçar ve Syracus'a kadar delice at sürer. Bir süre sonra saçı sakalı uzamış berduş bir şekilde Roma'ya geri döner. Dostları ve yüksek devlet memurlarıyla olan bir davette karşısında uzanan senatöre karını bırak diye bir not gönderir. Kadını alarak davetten ayrılır. Bir sonraki gün Romulus ve Remus gibi evlendim diye bir bildiri yayınlatır. Burada atıfta bulunduğu Roma'nın kuruluş efsanelerinde bulunan bir hikayedir. Bir ordu komutanı olan Gaius Memmius, bir keresinde anneannesinin çok güzel bir kadın olduğundan bahsetmesi ve Caligula'nın bunu duyması üzerine bu kadın bulunduğu yerden derhal alınıp getirilir. Kadının ileri derecede yaşlanmış olmasına rağmen bu kadınla da evlenir. Caligula'nın zevk anlayışı. Caligula süreç ilerledikçe senatörlerine düşmanca davranışlarda bulunmaya başlar. Atlı arabasıyla giderken onları arabasının yanında kilometrelerce koşmaya zorlar ve yemek yerken karşısında ellerinde peçeteyle yemek sonuna kadar beklemelerini ister. Bazılarını sebepsiz yere öldürtüp sonra da onları sanki hala yaşıyorlarmış gibi toplantıya çağırır. Doğal olarak gelmediklerini görünce de onların intihar ettikleri söylentisini çıkartır.
Romalılar gündüz Circus Maximus'ta düzenlenecek gösteriler için sabah çok erken saatlerde yer kapmak amacıyla buraya gelmektedirler. Caligula bu insanların gürültülerinden rahatsız olur ve muhafız alayını onların üstüne sürerek çıkan arbedede onlarca insanı öldürtür. Gladyatörler yerine hasta ve yaşlı gladyatörler ile beden engelli insanları arenaya çıkartıp dövüştürüp bunları izlemekten haz alıyordu. Arenada gösteriye çıkacak yabani dövüş hayvanlarına yem olarak verilecek diğer hayvanların maliyetinin çok olduğu söylenince bu hayvanlara esir alınan insanların yem olarak atılmasını ister. Bu esirlerin seçimini ise bazen bizzat kendisi yapıp şu dazlaktan şu dazlağa kadar gibi garip seçme kriterleri belirtmiştir. Caligula kendisinin hükümdarlık devrinde büyük felaketlerin olmaması nedeniyle onun devrinin unutulacağını düşünmektedir. Nitekim İmparator Augustus devri Varus bozgunuyla İmparator Tiberius devri Fidane'deki tiyatronun çökmesiyle anılıyordu. Caligula ise büyük bir savaş yenilgisi, veba salgını, yangın veya bir depremin olması için dua ediyordu. Çünkü bu onu unutulmaz yapacaktı. Öğle yemeği ve akşam yemeği sırasında idam izlemeye bayılıyordu. Puteoli limanının karşı kıyısına kadar gemileri yan yana dizdirip iki kıyı arasında bir köprü oluşturup bu köprüyü de toprak ve taş döşeterek yol haline getirtmişti. Bu köprüde bir taraftan diğer tarafa delice at sürerek eski efsanelerde yaşananlara atıfta bulunmaya çalışmıştı. Ancak daha da garip olan bir şey yapar. Köprünün yapımında çalışan işçileri birdenbire yanına çağırır. İşçiler ona doğru geldiğinde atlıları üzerlerine sürer ve bütün işçileri denize attırır. Hatta kurtulmaya çalışanları da uzun sırıklarla denizde tutarak, yorularak boğulmalarını sağlar. Caligula ve Arena. Arenaya çıkıp karşısındaki gladyatöre tahta kılıç verip savaşmayı çok sevmektedir. Böyle bir dövüşte karşısındaki gladyatörün mahsustan yere düşmesine sinirlenip onu direkt öldürdüğü olmuştur. Sonra da gerçekten zafer kazanmış gibi arenada çılgınca turlar atar. Bir mahkumun cezasını kendi elleriyle vermek istemiştir. Mahkum karşısına cellat eşliğinde getirilir ve Caligula da baltasını kaldırıp mahkumu öldürmek için beklemekteyken baltayı cellata indirir ve mahkumun hayretli bakışları arasında cellat can verir. Üzerine üstlük mahkumu da bağışlar. Caligula dış görünüşüne fazlasıyla düşkündü. Yakışıklı ve güzel insanlarla karşılaştığında çirkin görünmeleri için enselerini tıraş ettirirdi. Kendisinin saçları çok az olduğu için bunu mümkün olduğu kadar bertaraf etmek amacıyla insanlara hep yukarıdan bakardı.
Kendisini sıklıkla yüksek bir paravanın üzerinde taşıtmasının nedeni budur. Bir gün arenada bir rahip, gladyatör olan kölesinin dövüşü kazanması üzerine kölesini azat eder. Bunun üzerine arenada büyük bir tezahürat olur. Bu tezahürat zaten sinirlenmek için yer arayan Caligula'yı tekrar sinirlendirir. Ayağa kalkıp Tanrı'nın temsili imparator olan kendisi orada dururken nasıl olur da insanların bir rahibe böyle tezahürat gösterdiklerine kızıp bağırarak naralar atar ve ilerlerken birden entarisine basarak tepetaklak düşer. Buna daha da sinirlenen Caligula derhal arenayı terk eder. İnsan bu rahibin sonunu düşünmeden edemiyor açıkçası. Bazen de bu gösteriler sırasında kalabalığın içinden tesadüfen seçtiği bir izleyiciyi arenaya çıkartır, profesyonel gladyatörlerle dövüştürür ya da vahşi hayvanlara yem ederdi. Aslında gerçek adı Caligula değildir. Esasen bu bir lakaptır ve küçük botlar anlamına gelir. Daha çocukken hanedanın büyükleri tarafından minyatür bir Roma askeri gibi giydirilip savaşlara götürüldüğü için birlikteki askerler tarafından kendisine bu lakap takılmıştır. Yakışıklı biri değildir. Uzun boylu, ince kollu, saçları dökülmüş ama vücudu aşırı kıllı biridir. Taç takma töreninde Roma vatandaşları kendisiyle dalga geçmiş ve bir keçiye benzediği söylenmiştir. Karşısındaki kel ise kendisine saçlarının az olduğunu hatırlattığı için, eğer gür saçlı ise kendi saçları seyrek olduğu için bir insanı idam ettirebilirdi. Kelleşme kompleksi olan Caligula ilk olarak yüksek bir yerden aşağıya doğru kendisine bakılmasını suç ilan etmiş, kimi zaman ise tüm Romalıları saçlarını kısaltmaya zorlamıştır. İnsanları ortadan ikiye böldürmek, kafalarını kestirmek Caligula için sıradan şeylerdi. Ancak o öldürmeye değil, işkence etmeye aşık bir psikopattı. İşkence gören insanları izlemekten haz duyardı. Hatta bu işkenceleri halka açık olarak yaptırmak onun zevkini katlardı. Bir keresinde halka açık bir meydanda ellerini ayaklarını bağlattırdığı birini demir zincirlerle üç ay boyunca dövdürtmüştür. Ölmemesine dikkat ettirmiş ve azap aylar sürmüştür. En sevdiği işkence yöntemi ise insanların vücutlarını kestirip parçalatmaktır. Bunun bir işkence olmadığını düşünebilirsiniz. Ancak Caligula vücutları özel tasarlattığı aletlerle parçalattırırdı. Böylece kişinin hemen ölmesinin de önüne geçilirdi. Kolları ve bacakları kesilen, omuriliği çıkarılan insanlar bunu son ana kadar hissederdi. İşkence sırasında insanların bilincini kaybetmemesi için de uzmanlar yetiştirtmişti. Oyun oynamaya da bayılan Caligula, sarayında verdiği davetlerde yemeklerin içine çişini yapar ve tüm bunlardan haberi olmayan konuklar bu yemekleri keyifle yerken Caligula gülerek onları izlerdi.
Anlatılanlar size şaka gibi geliyor değil mi? Ancak bunlar tarihin bize aktardığı yazılarda gelen ifadeler. Ve bir insanın sınırsız güce ulaşmasının sonuçlarını da ikonik olarak gözler önüne seriyor. Biraz da Caligula'nın mali çılgınlıklarından bahsedelim. Para savurganlığında hazineyi tam takır kuru bakıra çevirerek başka bir boyuta ulaştırdığını söylersek abartmış olmayız. Zaman zaman incileri sirkede eritip içiyordu. Ancak bu yapılmayan bir şey değildir. Özellikle Mısırlılar zenginliklerini belli etmek için incileri sirkede eritip gece konuklarının önlerinde içerdi. Julia Bazilikası'nın tepesinden halkına altınlar saçmışlığı bilinir. İşlerin iyice karışıp parasız kalması üzerine sahte suçlamalar ve olmadık vergiler icat ederek para bulmaya çalışmıştır. Halktan varlıklı olanlara kendisini mirasçı atamaya zorlar. Savaşlarda ele geçen malzemeleri açık arttırmaya çıkarıp bunlardan gelir elde etmeye çalışır. Bu açık arttırmalarda fiyatları öyle bir noktaya çektirmiştir ki insanlar mallarını mülklerini kaybedip intihar etmeye başlamışlardır. Hatta bununla ilgili anlatılan şu hikaye oldukça ilginçtir. Eski bir yüksek devlet memuru olup da sonrasında da konsüllük görevinde bulunmuş yaşlı Apinius bir gün yine bu açık arttırmalardan birisine katılmıştır. Ancak yaşlı adam açık arttırma sırasında kafası önüne düşerek uyuklamaya başlar. Bunu görüp fırsata çevirdiğini düşünen Caligula, tellala işaret ederek Apinius'un kafasının her düştüğünde fiyatın artması için onay verdiği anlamına gelmesini ister. Zavallı Apinius uyandığında on üç tane işe yaramaz gladyatöre dokuz milyon sestirius verdiğini duyunca kim bilir ne hale gelmiştir. Tahmin etmek pek zor olmasa gerek. Fakat Caligula'nın Roma ekonomisini batırdığı iddiası kimi tarihçiler tarafından reddedilmektedir. Öncelikle Caligula dört yıllık hükümranlığının üç buçuk yıla yakın bir süresini gayet başarılı geçirmiştir. Ve geri kalan altı aylık süre zarfında da Roma gibi bir imparatorluğun ekonomisini çürütmesi imkansız görülmektedir. Evet, bazı çılgınlıklar yapmış olabilir. Ancak hazineyi tamamen çürütmüş olması elbette ki efsanelere dayanmaktadır. Caligula'nın kız kardeşiyle de ilişkisi vardı. Modern gözlere göre Caligula'nın kız kardeşiyle yakın ilişkisi onun ahlaksızlığının açık kanıtıdır. Ancak antik dünyanın bazı kısımlarında farklı bir takım sosyal gelenekler işliyordu. Özellikle de kraliyet ailesi içinde bu gelenekler sık sık görülüyordu. O zamanların Roma İmparatorluğu'nun ve Caligula'nın gençlik dönemi olduğunu unutmak kolaydır. Roma halen mutlakiyetçi hakimiyete alışmamıştı ve Caligula'nın yararlanabileceği örnekler kısıtlıydı. Genç imparatorun Helenistik ve Yakın Doğu krallıklarından, soyun çoğu zaman ensest evliliklerle korunduğu yerlerden etkilendiğine işaret eden önemli kanıtlar vardır.
Özellikle Roma'yı her açıdan etkileyen Mısır medeniyetinde Firavun ailesi halk evliliği yapmaz ve hanedandaki kardeşler birbirleriyle evlendirilirdi. Bunu Mısır firavunlarının büyük bölümünde görebilmekteyiz. Caligula'nın popüler cazibesinin bir parçası Julian mirasında yatıyordu. Caligula cinsel açıdan kesinlikle maceracıydı. Ama kız kardeşiyle olan ilişkisinin altında en azından kısmen Julian soyunu saf tutmaya ve tartışmasız bir halef üretmeye dair bir motivasyon yatıyordu. Tabii ki bu tür sapkın ilişkiler Roma hassasiyetini rencide etmişti. Caligula bunu biliyordu. Yine de inatla kız kardeşinin heykellerini inşa ederek kendi tercihlerini sergilemeye devam etti. İmparator para bulmak için nereden vergi alacağını şaşırıyor. Her alanda ve olur olmaz her şeye koyduğu vergilerden halk bir haber oluyor ve sonrasında kaçınılmaz olarak cezalı vergi ödeyerek daha da büyük bir mali çöküntüye giriyorlardı. Ayyuka çıkan huzursuzluklar sonucunda Caligula nelerden vergi alınıp alınmadığını yazan levhalar yaptırdı. Ancak bunları öyle küçük yazdırdı ve öyle olmadık yerlere koydurdu ki, insanlar bunları okumakta zorlandıkları, hatta bazen hiç okuyamadıkları için yine zor duruma düştüler. Sonuçta değişen çok bir şey olmamış, bu ise Caligula'nın biraz daha keyiflenmesinden başka bir işe yaramamıştı. Kızının doğumunda insanlara ona doğum hediyesi olarak para vermeleri için halkı zorladı. Ocak'taki yılbaşında sarayın kapısında ayakta durarak halkın ona para vermesini bekledi. Para çılgınlığında çağ atlayarak yerdeki paraların üzerinde yürüyüp etrafı paradan bir havuza dönüştürüp onların içinde yatıp yuvarlanmaktan keyif alır hale geldi. Caligula'nın vergi anlayışında farklı fikirler de mevcut. Bunlardan birine göre Caligula'nın halefi Claudius'un deneyimine dayanarak Caligula'nın Roma hazinesini iyi bir durumda bıraktığını varsayabiliriz. Haksız, varyemez tarzı vergilerin varlığına dair iddialar büyük olasılıkla kronolojik olarak hatalıdır. Suetonius gibi Caligula'nın saltanatından on yıllar sonra yazan aristokratlar, ortalama Romalılara aşırı bir yük getiren vergileri tanımlarlar. Ama gerçekte bunun tam tersinin geçerli olması oldukça muhtemeldir. Caligula aslında sıradan Romalılar arasında oldukça popülerdi. İmparatorun budalaca cesareti onun Roma'nın büyük kısmında sevilmesini sağladı. Önemli bir istisna olan senatörler sınıfı dışında. Çünkü onlar aynı zamanda yüklü vergileri veren kesimdi. Ve bu baylar bugün kendi antik Roma anlayışımızı belirleyen kitapları yazdılar. Bu, Roma halkının böylesi acımasız, para canlısı bir tiranın vefatını kutlamak yerine Caligula'nın cinayetinin soruşturulmasını istemesi gibi bazı garip tutarsızlıkları da açıklamaya yardımcı olur.
Caligula kamuoyunun gözüne girebilmek için elinden gelenin en iyisini yaptı. Bu da oldukça ılımlı vergilerdi aslında. Hatta şunu söyleyebiliriz. Roma İmparatorluğu süresi boyunca gerçekten Caligula vergi konusunda çok anlayışlı davranmıştır. Ama sadece bir kesime, halka. Caligula zaman zaman halkın arasına karıştığında nakışlı kadın elbisesi giyerek dolaşırdı. Bir gece yarısı olmadık bir saatte eskiden konsüllük yapmış üç kişiyi sarayına birden çağırdı. Öldürüleceklerinden korkan zavallı adamlar saraya geldiklerinde Caligula'nın kendilerini onunla zorla dans etmeye çağırdığını öğrenince hem sevinmiş hem de şoka uğramış olmalılar. Caligula ve ünlü atı Incitatus. Caligula'nın Incitatus isminde beyaz bir atı vardı ve bu ata hastalık derecesinde bağlıydı. Bu ata mermerden bir ahır yaptırmış, boynuna inciden kolyeler taktırmış, erguvan rengi battaniyelere sardırmıştı. En sonunda atı senatoya getirip işte yeni konsülünüz geldi demesi bardağı taşıran son damla olmuştu. Sonuçta bu kadar çılgınlık, zalimlik ve kötülüğün imparatora karşı bir yansımasının olması da kaçınılmazdı. Zaten bu olmasaydı Roma'da yaşayan insan da kalmayacaktı. Ölümün kendisine yaklaştığını hissettiren kehanetler olduğunu da söylemiştir. Mesela rüyasında baş tanrı Jüpiter onu ayak başparmağıyla iterek düşürmüştür. Pagan dininde önemli günlerden birisi olan Mart ayının on beşinde Capua'daki Kapitolyum'a yıldırım düşer, yine aynı gün Caligula'nın sarayındaki odasının kapısına da yıldırım düşer. Hem Caligula hem döneminin insanları bunu onun ölümüne yaklaştığına yormuştur. Caligula'nın atını senatoya getirmesi üzerine çeşitli tezlerde bulunmaktadır. Kimileri Caligula'ya haksızlık edildiğini varsayıyor. Bu yaklaşıma göre evet, at olayı gerçekten vuku bulmuştur. Fakat gerçekte Caligula atını aklını kaybettikten sonra senatör yapmadı. Bilakis kendisini rahatsız eden senatörlerin atlar kadar zeki olduklarını dile getirerek büyüyen duygularını ifade etmek istiyordu. Tabii ki de Caligula atını senatoya getirse de onu gerçekten senatör yapmamıştır. Birçok akademisyen Caligula'nın atını daha önce hükümetin en yüksek pozisyonuna getireceğine söz verdiğine inanıyor. Ama sadece alaycı bir şaka olarak Roma, özellikle aristokrasisi mutlak bir devlet değilmiş gibi davranmayı seviyordu. Ve eski cumhuriyet hükümetinin bütün saltanatını ve hilelerini sürdürüyordu. Caligula açıkça belirttiğimiz gibi senatoya karşı gücünü mümkün olan her şekilde göstermişti. Bazı kaynaklar Caligula'nın zalim ve alaycı bir mizah anlayışı olduğunu belirtmektedir. Evet, bunlar inkar edilemez şeyler. Fakat yaptıklarınızın düşmanlarınız tarafından abartılabileceğinizi de unutmayın.
Caligula atını senatoya getirip senatör yapmaya söz verdiğinde şakasına çok fazla insanın gülmemiş olması da oldukça muhtemeldir. Tüm bunlar artık Caligula'nın sonunu getirecek zemini yeterince hazırlamıştı. Ne kadar güçlü olursanız olun, Roma'da imparatorların bile yıkamayacağı bazı kurumlar vardı. Ve bu kurumlar yaşanan tüm çılgınlıklara rağmen ülkeyi ayakta tutabilmeyi başarıyordu. Senato bu kurumların en önemlisi ve akıl yürütmenin merkeziydi. Bir imparatoru öldürmek Roma için hiçbir zaman kolay olmamıştır. Çünkü haklı sebeplerle halefler dahi bunun planını yapmış olsa yönetime gelen yeni imparator kendi suçuna ortak ettiği isimleri idam ettirmekten çekinmeyecektir. Yine de artık dayanılmaz olan Caligula'ya senato tarafından bir tuzak kurulur ve suikastçiler onu saray tünelinde kıstırırlar. Tıpkı o devirdeki kurban ve idam etme törenlerinde uygulanan ritüeller takip edilerek imparator yere yığılır, sonra da suikasti tertipleyenler tarafından kılıçtan geçirilir. Cesedi yarım yamalak yakılarak gömülür. Her şeye rağmen ilginç olan şudur ki Roma halkı Caligula'dan hiçbir zaman nefret etmemiştir. Yaptığı her zorbalığa karşı halk Caligula'yı soyluların düşmanı, halkın ise dostu olarak görüyordu. Keza Caligula'nın artık soyluların eşlerini ve kızlarını kendi açtırdığı saray genelevinde çalıştırmaya zorlaması, onun son çılgınlık denemesi olsa da halkın sevgisini kazanması hususunda da artı hanesine eklenmiştir. Ayrıca Caligula'nın özelliklerinden biri Hristiyanlara yönelik baskı rejiminin başladığı isim olmasıdır. Kendisinin yönetim yıllarında, yani milattan sonra otuz yedi ve kırk bir yılları arasında Hristiyanlık Roma sınırlarında küçük bir kesime hitap etmesine rağmen Caligula buna kısmen mani olmaya çalışmıştı. Hakkında anlatılanların biraz da bu nedenle abartıldığı düşünülebilir. Ancak birçoğu gerçek bağlamdan kopmamış olaylardır. Hakkında en çok karalama yapılan imparator ise hiç şüphesiz Nero'dur. Nero'nun zamanında, yani milattan sonra elli dört ve altmış sekizde Hristiyanlara çok sert yaptırımlar uygulanmış ve yakalanan Hristiyanlar şiddetle cezalandırılarak öldürülmüştür. Nero'nun Hristiyanlar üzerindeki bu kötü imajı, onun hakkında yıllar sonra yaşanacak olan karalamaları başlatacaktı. Hatta Hristiyanlıkta şeytanın sayısı olarak kabul edilen altı yüz altmış altı sayısının dönemin Hristiyanlarının Neron'u tanımlamak için kullandığı bir sembol olduğu düşünülüyor. Nero hakkında yapılan karalamalara bazı örnekler verecek olursak, onun annesini öldürdüğü için lanetli olduğunun ileri sürüldüğünü söyleyebiliriz.
Suçu sabittir. Ancak bu vakada en ufak bir bağlam bile büyük fark yaratır. Birçoğumuz için anne, bize yardım eden, bizi doğuran, bizi destekleyen önemli bir kadındır. Ancak Nero için anne, amcasıyla evlenen, kendi ailesine karşı komplo düzenleyen, kukla olarak kullanmak istediği oğlunu geçirmek istediği tahta giden yolu açmak için uygun gördüğü herkesi öldüren genç Agrippina'ydı. Nero on altı gibi hassas bir yaşta tahta çıktı ve eğer hocası Seneca olmasaydı Agrippa onun üzerinden ülkeyi yönetebilirdi. Filozof Seneca'nın etkisi sayesinde Nero'nun imparatorluğunun ilk yıllarına akıl ve doğru yargılar damgasını vurdu. Ama gücünü kaybetmiş Agrippa kinlendi ve oğluna karşı komplolar kurdu. Nero'yu askerler ve Romalıların gözünde itibarsızlaştırmak amacıyla Agrippa, Nero'yla ensest ilişkileri olduğu iddiasını attı. Agrippa'nın hem Nero'nun kişisel ilişkilerinde hem de devlet işlerinde yer alması genç Nero'ya leke sürdü. Ve Nero'nun akılcı danışmanı Seneca'nın bile Agrippa'nın ortadan kaldırılması gerektiğini kabul etmiş olması olası görünüyor. Cinayeti bir kaza olarak geçiştirme girişimi başarısız oldu ve nihayetinde Nero'nun hesaplanmış emriyle hareket eden bir komutan Agrippa'nın hayatını bir kılıç darbesiyle sonlandırdı. Roma yanarken Nero'nun keman çalıp dans ettiği iddiası vardır. Her şeyden önce Nero'nun var olmayan bir enstrümanı çalması imkansızdır. Ve daha da önemlisi kendisi yangın çıktığında şehirde bile değildir. Antik yorumların hiçbiri Nero'nun şarkı söyleyip söylemediği konusunda bir fikir birliği sunuyor değildir. Muhtemelen şarkı söylemiş olma durumu yoktur. Hatta Nero şehre döndüğünde yangının Roma'yı yeniden harap etmesini önlemek için geniş çaplı yardım çalışmaları düzenlemiş ve katı bina yönetmeliklerini yürürlüğe sokmuştur. Nero, Roma'nın yeniden inşası için bir dizi imar çalışması başlatmıştır. Nero'nun güçlü bir düşmanı olmasına rağmen tarihçi Tacitus bile yeni Roma'nın öncekine göre bir ilerleme olduğunu kabul eder. Tabii ki Nero'nun yangından kısa süre sonra inşa ettirmeye başladığı görkemli Roma Sarayı, imparatorun cömertliğinin ve öngörüsünün kazandırdığı tüm itibarı gölgede bıraktı. Eğer sarayı başka bir zamanda başka bir yere inşa ettirmiş olsaydı, muhtemelen gelen eleştirilerden kaçınmış olabilecekti. Nero'nun deliliğinin düşüşüne neden olduğu iddiası. Nero bazı zalim ve sıra dışı davranışlarda bulundu. Ama en meşhur gösterileri bile ordunun desteğini etkilememiş gibi görünüyor. Nero'nun yıkımı esasen onun zayıf ve son derece korkak bir hükümdar olmasından kaynaklanıyordu. Nero esas olarak bir eyalet ayaklanması söylentileri üzerine milattan sonra altmış sekizde Roma'yı terk etti.
İmparatorlarının korkaklığına rağmen sınırdaki lejyonlar ayaklanmayı bastırdı ve başka hiçbir alternatif kalmayana dek sadık oldular. Senato Nero'yu, Nero'nun başkenti terk edip görevini bırakmasına kadar Roma'nın düşmanı ilan etmedi. Nero şehir dışında intihar etmeden önce eski imparator senatodan olduğu kadar imparatorluktan da iyiden iyiye vazgeçmişti. Sonunda muhafız kıtası ve vatandaşlar da onu terk ettiler. Eski kaynaklarda çok sayıda iddialar bulunur ve bozulmadan kalan yorumlar hem Caligula'nın hem de Nero'nun hükümranlıklarının korkunç resimlerini çizer. Ancak imparatorların hükümranlıklarının ve karakterinin doğasını belirlemek için sadece edebi kaynakları kullandığımızda bu durum sorunlara neden olur. Görevden alınan imparatorun cesedi soğumadan selefinin hükümranlığına dair hikayeleri manipüle etmek zorundaydı. Eğer ölü imparator bir canavar ise o zaman tabii ki zamansız bir şekilde ölmesi de mantıklıydı. Birbiri ardına gelen imparatorların kendilerini vahşi sonlarla karşılaşanlardan ayırmalarına duyulan ihtiyaç belki erken kaynaklardaki düşmanlığı açıklamaya yardımcı olabilir. Örneğin filozof Seneca, Caligula'nın hırsını ve megalomanyasını delilik olarak tanımlar. Daha az insanın bildiği şey, Seneca'nın Büyük İskender'i de aynı şekilde tanımlamış olmasıdır. En büyük sorun, baki kalan kaynaklarımızın genellikle düşmanlıklarda tutarlı olması ve sadece birkaçının Caligula ya da Nero'nun hala hayatta olduğu zamanlarda yazılmış olmasıdır. Genel bir harita çizecek olursak, Nero hakkında anlatılanların birçoğunun karalama, Caligula'nın ise daha tutarlı olduğunu söyleyebiliriz. Yine de karar sizin. Ben Denizin Ötesindeki Sesler. Kanalıma abone olmayı ve beni ekranda gördüğünüz Instagram hesabımdan takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.